Arkadaşlar merhaba. Bugün kolon kalıplarımız çakıldı. Bitmek üzere yani şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yirmi beş otuz kolonlarımız mevcut. Yığma yapı. Kolonların terazisi alınıyor şu anda. Terazisi alınmış. Bir şekilde birazdan bunların kontrollerini yapacağız. Hep birlikte.
Sökelim mi nasıl?
Bir dakika. Çivileyi bu.
Tamam.
Bir de ondan bak. Bir de ondan bak.
Bir de buna bakalım. Evet, ortada.
Geç şuna geç.
Nasıl? Onu mu geç. Hangi tarafta?
Dış taraf.
Dış tarafta. Şöyle mi?
Tamam, çivile. Sana geldi. Dur. Az daha. Dur. Dur, dur. Çak. Çift çift çak.
İple kolon sabitleme şu şekilde oluyor arkadaşlar. Uçtan en sondaki diğer uca ip çekiliyor. Ve iple kolon arasındaki tüm kolonlarla ip arasındaki mesafe ölçülüyor. Şimdi şununla ölçüldü. İpi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam şöyle şöyle göstereyim. Bunun ucunda o iple kolon arası on beş santim. İp bu şekilde gidiyor. Her kolon arasındaki mesafe ölçülüyor. Ve bu sayede tüm kolonlar eşitlenmiş oluyor.
Tamam lan, salladım.